Mesela şeyi söyleyeyim. Geçen
Evet, Kozanlı öğrenciler ve e, İsmet İnönü İlkokulu olarak e, güzel bir başarıya imza attınız. Nedir bu proje efendim?
Evet, e, K iki yüz on Ulusal Ajans'a başvurumuzu yaptık. E, Türkiye'de sekiz proje geçti. Bunu birinci olarak e, bizim okul gerçekleştirdi. Bizim okulu zaten siz basın mensupları yakından takip ediyor. Velilerimiz, öğrencilerimiz hep biliyor. Kozan da biliyor. E, bununla ilgili olarak geçen sene depremde e, herkes evinde sağda solda canını kor-, e, korumaya çalışırken biz ekip arkadaşlarım olarak Emrah Gümüş, Halil Öztürk, Gülşah Okudan Atıcı, Sümeyye Altıntaş, Ömer İnce e, toplandık. E, ne yapalım? Zaten okullar tatil, bir proje yapalım dedik. İlk defa kendimiz bu ekip bir araya gelip bu projeyi yazdık. Ha, biraz zor oldu. Tecrübeli arkadaşlardan yararlandık. Ee, Adana'dan, Mersin'den, İstanbul'dan, okulumuzda da Er-, Erkan Alsancak arkadaşımız var bu konuyla ilgili profesyonel yapan. Onlardan destek alarak bu projeyi gerçekleştirdik.
Nedir bu proje efendim?
Bu proje e, dijital farkındalık olarak e, söyleyebiliriz. Nedir? Hepimizin çocuğunda, e, ailelerimize, kendimizle dahil bir sorunumuz var. Nedir? Dijital bağımlılık. Bunu nasıl aşarız? Bunun üstesinden nasıl geliriz? Diğer Avrupa ülkeleri bu konuda neler yapıyor? Onları incelemek, görmek, yerinde ziyaret etmek amaçlı bir proje gerçekleştirdik. Ee, ilk hareketliliğimiz olan İtalya'ya gittik. Orada e, gözlemlerimizi yaptık. Şimdi bu hafta e, sizinle de buluşma sebebimiz e, çevrim içi toplantımız olacak. İkinci hare-, hareketlilik çevrim içi. Üçüncü hareketliliğimiz Polonya'ya, e, dördüncü hareketliliğimiz Türkiye'de olacak. O zaman sizleri tekrar davet edeceğiz. E, oradaki öğretmen arkadaşlarımızla tanışacaksınız. Orada bu konuyla ilgili neler yaptıklarını birebir sorabilirsiniz.
Peki e, uluslararası İtalya'yı da gördük dediniz.
Evet.
Sizce e, ba- bu dijital bağımlılıkla ilgili neyi gözlemlediniz? O
Evet. Orada e, her türlü dijital alet var bizde olduğu gibi. Ama çok haşır neşir değiller. Okulda mesela bizim hepimizin akıllı tahtası var. Onlarda da var. Ama sınırlı sayıda kullanıyorlar. E, resim yaparken bile e, dijital şeyleri kullanıyorlar, makinaları. Ama çocuk her zaman ulaşmıyor ona. Belli bir sınırlama koymuşlar. Bu tarz şeyler var. Daha doğal eğitim yapıyorlar. Bizde şu andaki teknoloji eğitimde çok iyi ama sadece oraya yöneldik. Geçmişi unuttuk. Bizim yetiştiğimiz tarzı düşünün arkadaşlar. Mesela biz yapıyorduk her şeyi. E, yaparak, yaşayarak onları uyguluyorduk. Ama şimdi sadece bizde dijital. Aç akıllı tahtayı, aç YouTube'u. Yani bu tarz eğitim var şu an bizde. Bunun e, biraz daha geleneksel yapıya dönüşmesi lazım. Onun için bu çalışmaları yapıyoruz. İnşallah velilerimize, öğrencilere, bizlere, tüm vatandaşlarımıza yararlı olacağını düşünüyoruz. Size de bununla ilgili e, Basın bilgi, bilgilendirmesini yaptık. Orada gerekli bilgiler var. Takıldığınız yer olursa her zaman arayabilirsiniz arkadaşlar. Projemizin yaygınlaştırılması, basında yer alması, ulusal ajanslarda yer alması. Bu konuda sizin desteklerini bek- bekliyoruz. Biz belli bir noktaya kadar ulaşabiliyoruz. Ama bundan sonrakiler sizde arkadaşlar.
Çok çözüm odaklı değil yani.